Hani selamun aleyküm. Diyarbakır karpuzuyla görüşeceğim. İyi, karpuz mu dedim? İyi, kayyumuyla affedersin, dilim sürçtü arkadaşım, kusura kalma. Kayyum Bey'le görüşecektim, karpuz çıktı ağzımdan. Evet evet, tebrik edecektim kendisini de. Hep bir bağlarsanız, Rıza ben. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Karpuz dedim adama ya. Ali, selamünaleyküm sayın kayyumum, e, başkanım. E, tebrik etmek için aradım. Ben Rıza, bu karpuz heykeli fikri sizden mi çıktı? Nasıl müthiş bir fikir de. Evet evet, tebrik ediyorum sizi. Gerçekten nasıl, kimden ilham aldınız, nasıl aklınıza geldi sayın başkanım, kayyumum? Nasıl bu kadar ince düşünebildiniz? Çünkü Diyarbakır deyince hiç bizim aklımıza karpuz niye gelmez sayın başkanım. Siz nasıl böyle bir, vallahi büyük, ya demek sizde istidat var sayın kayyumum başkanım ya. Hakkınızı yiyorlar sizin. O eleştirenleri aldırmayın siz sayın başkanım. Evet evet, çok güzel fikir. Tebrik ediyorum ki her tarafa karpuzdan. Yalnız e, sayın kayyumum başkanım şeyi soracaktım. Bu fiyat gerçekten doğru mu heykele verilen para? dört milyon dört yüz küsür bin. Vay anam baban ocağı yansın. Bak kayyumum başkanım o kadar parayı vermeyeydin iyiydi ya. Fikir güzel. Fikir güzel de heykele o kadar para verilir mi? Başkanım hayır, bak ben sana şöyle diyeyim, aramızda kalsın. O heykeli dikeceğine her gün manavdan alsan kilosu üç liradan beş liradan karpuzu koysan oraya daha ucuza geliyor. Vallahi daha ucuza geliyor. Yani sen karpuzu da mı kayyum atadın? Ha sizde alışkanlık oldu. Diyarbakır'ın hiçbir şeyine Diyarbakır'ın tahammül edemiyorsunuz. Güvenlik gereği mi karpuzu kayyum karpuz yaptınız? O he Ali Ali adam dinlemedi, kapattılar. Fikir güzeldi ama cık, Allah Allah. Kayyum karpuzu.